Yazıcıdan kuluçka makinesi yaptık. Hatta şöyle bir kapağı daha var. Yazıcıdan civciv basıyoruz karım. Sen ne diyeceksin?
İnşallah hepsi çıkar. Renkli renkli, tombik tombik, tatlışko tatlışko severiz onları kocam.
Ondan sonra turşuya arkadaş mı olacaklar?
Evet.
Canon kuluçka makinesi. Elektronik mağazanızdan ısrarla isteyiniz. Cümleten selamun aleyküm. Kuluçka makinesi yapacağız. Malzemelerimiz şu an masanın üzerinde. Olmazsa olmaz bir tane de turşu var böyle. Kutu kutu pense pense elime gelse oynuyor orada. Şimdi malzemelerimizi bir göstereyim.
Bak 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 ne yaptı gene. Düşürdü onu.
Bir tane ampulümüz, bir tane fasonkamız. Şöyle Çin'den sipariş vermiş olduğum ısı regülatörü, kablo bağlamak için şöyle klipsler, 2 adet priz kablosu var. Bir tane bilgisayardan sökmüş olduğum bir tane fanım var. Bir tane de adaptörüm var bu fanı bağlamak için. Bir tane de üçlü prizim var. Şimdi malzemelerimiz bunlar. Ben kuluçka makinasını şeyde düşündüm. Özel yeni bir proje. Kuluçka makinamızı yapacağız. Makinanın en dış kapsülü bu olacak. Yazıcı makinası. Yazıcı, bildiğiniz yazıcı. Göründüğü üzere yazıcımız burada. Benim yıllar yıllar önce almış olduğum bir yazıcı. <sighs> Son durumu bu olacakmış. Yapacak bir şey yok. Ben onun içini bugün söktüm. Bütün günümü neredeyse işte bütün gün olmasa da yarım günümü buna harcadım. Nasıl değişiklikler yapıldı içinde. İçi komple atıldı. Sadece dış plastiği kaldı. Şimdi yapmış olduğum hesaplarıma göre bir hesaplarım var. O hesaplarıma göre neyi nereye yerleştireceğimi belirledim. Onların montajını şimdi bu videoda yapacağız beraber. Ve bu akşam bakacağım bakalım o istediğim dereceyi sabit tutabiliyor mu? Sabit tutabiliyorsa bunun içinde yaparız kuluçka makinesini. Isıyı sabit tutamıyorsa o zaman bu plastiği değiştireceğim. Normal herkesin yapmış olduğu bu plastik kaplarda yapacağız. Şu kapaklı vardı böyle cam formunda, onlara geçeriz. Canon yazıcımız vardı bir tane. İçini komple attım. Şöyle strafor mu ne bu işte. Ondan kullandım bazı şeyleri sabitlemek için. Şimdi şurada metal bir bölmesi var. Ampulü buraya diye hesapladım. O halde montajını geçelim hep birlikte. Onu şu kısma düşündüm. Niye buraya düşündüm? Çünkü burada bir tane metal var. Bu metalle beraber ısıyı tutar diye düşünüyorum. Metali de ısıtır.
Tamam, bu şöyle olacak. Bir de şurada bir minnacık higrometremiz var. Çok tatlı bir şey. Umarım inşallah içindeki pil çalışıyordur. Ona birazdan bakarız. Şöyle klipslerle pervanemizi bağladık.
Sen şeye sabitlemişsin.
Buna şöyle bir cam kapağı var. İşte printerin, yazıcının orijinal camı. Bunu şöyle kapatırız diye hesapladım. Böyle yapınca biraz şık görünüyor hatta. İçeride fazla bir işim kalmadı aslında. Camdan önce yapabileceğim tek şey şu adaptörün, ısı adaptörünün şu bölmeye aldım o antenin ucunu. Oradan sıcaklığı alacak. İşte gireceğimiz değerlere göre kapatacak. Nem için şöyle bir şey düşündüm. Bir tane sütlaç kasesi. Bunu koyacağım. Silikonla sabitlerim aşağıya. Hatta şu bölmeyi diye hesaplamıştım.
Au! Isırıyor beni.
Şu kısmı sabitlerim silikonla. Camı gönül rahatlığıyla koyabilirim. Hatta bunun en üstünde bir tane de şöyle bir kapak var. Ekstradan. Ekstradan da şöyle bir kapak var. Tam yazıcı oluyor yani sonunda. Şimdi higrometremize bakalım hızlıca. Adamlar yapmış ya. Bak şuradan çekmek için şeyi var. İçinde pil varmış. Bunu çekiyorsun, pil aktive oluyor. Çok tatlı karım, çok tatlı. O pili bile gösteriyor. Pili de gösteriyor. Pilimiz full. Hatta benim resmim de var karım.
Hı.
Bak o benim. <laughs>
<laughs>
Lan bakayım aynı ben ya. Şuna bak lan, aynı ben. Bak onun da iki gözü var. Benim de iki gözüm var karım.
Onun da saçları dikili, seninkiler de.
Değil mi? O da mutlu, ben de mutlu.
Yani.
Karım bunun Bluetooth özelliği de varmış. Telefondan uygulamasını indirip telefonda takip edebilirmişiz. Her şeyimiz tamam gibi. Ne kaldı? Artık bağlantılarımız kaldı. Bağlantılarımızı geçelim o zaman. Şunu şu şekilde ben sabitleyeyim buraya en iyisi. Bağlantıyı yapacağız. Elimdeki kuş klipsi yemezse tabii. Isır hayvanım, ısır, kopar. Aç hayvanım, aç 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 aç. Oldu, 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 oldu. Zorla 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 zorla. Ha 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 ha.
Al sen bunu aç. Tamam. Sen onu aç. Ben burada bunu yapayım, tamam mı? Ve şurayı incelme. Yabancı şeylerin üstüne inmek de istemiyor pek. Çok titizizdir bu konuda. Tamam, bu bağlantılar burada hazır banko cepte. Benim planlarım şu şekilde. Güç çıkışını, bunlar normalde yalnız ampule giden çıkışlar. Ben onu şöyle üçlü prize göndereceğim o güç kaynağını. Ki bu prizden hem ampul hem de pervane beslenecek. Bence bu çok mantıklı ama tek sıkıntı şu kabloların o kadar ince olması ki bu incelikteki kablo nasıl bu ampulde pervaneyi besleyecek, o biraz meçhul. Bir sıkıntı olursa oradan olur, geri kalanlarda sıkıntı olmaz. Sen ne yapıyorsun aslanım, sen elindekini yesene. Tüm bağlantılar sözde hazır karım. Şimdi priz bağlantısını yapıyorum. Birazdan havaya uçacağız.
Deme deme. Toklar gitmesin.
Bu iki kutbu birbirine sıkıca bağlıyoruz.
Ne oluyor?
Ay, sabun patlayacak sandım.
Ampulümüz şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sıra geldi pervaneye. Hangisi artı hangisi eksi ben şu an bilemediğimden dolayı bunu da böyle bağlayacağım.
Wow, dönüyor kocam.
Maksimum 37 olsun. Minimum kaçmış? O minimum 40. O nasıl oluyor ya? Minimumu da 37, 2 veya 3 ayarlı. Ama 3 ayarlasam olacak. Şu an itibariyle kuluçka makinamızın tüm montajı yapıldı. Her şey tip top çalışıyor. Şu an ayarlardan göründüğü gibi derece yavaş yavaş yükseliyor. İçerideki durum da şu şekil. Ampulümüzün yanında hemen suyumuz var. Pervanemiz de harıl harıl dönüyor maşallah. Şu an içerideki derece 27 8'de, o da artmakta gitgide. Ama pervane o kadar hızlı dönüyor ki şu an sanki nemde kayıplar yaşıyoruz gibi ama bakacağız. Şu an makinemiz 30'a çıktı. 2 derecelik bir fark oynuyor şu an benim termometremle içeridekisiyle, bakalım. Şu an makinemiz ısıyı arttırmaya devam ediyor. Hala şu an bir de açık bölmeler olmasına rağmen makinede bazı ısı kaybına neden olabilecek açıklar olmasına rağmen ısısını arttırıyor şu an. Isı arttırmada sıkıntı yok. Tek sıkıntı şu an nem kaybı. İnanılmaz bir nem kaybı yaşadık. Şu an %45'lere düştü nem kaybımız. Süngerimiz zaten tamamen ıslak değil. Onun da bir etkisi var büyük ihtimal. Şu an gözetliyorum bakalım kaç derecede acaba Sistem duracak. 37.9'da sistem durdu. Şu an bizim bu gösterge 37.9. İçeridekisi termometre 35.7'yi gösteriyor. Nem oranı da 45. Yani sistem çalışıyor. Şu an ampul durdu. Yaklaşık 10-15 saniye sonra 2 derece düştü. Yine aktive oldu. Yani bu şekilde bir döngüye girecek sistemimiz. Şu an için başarılı gibi. Artık bu gece deneyelim. Yarın sabah da aynı göstergeleri sabit koruyabiliyorsa yumurtalarımızı koyup bir deneriz. Bir de şu üstteki boşlukları da kapattırıp ısıyı daha sabit tutmaya çalışırız. Yani şu ana kadar işe yarıyor gibi. O zaman yarın sabah görüşmek dileğiyle. Çıklık. Cümleten günaydın. Sabah oldu. Uyuduk, uyandık. Yine buradayız. Şimdik makinamız yerli yerince duruyor. Sabaha kadar çalıştı. Ben sabah ev yanmış halde buluruz diye endişe ettim ama neyse. Şimdi şu an 37.5'te çalışıyor. Stretch folyo ile geçtim. Bu acayip ısıyı daha çok tutmaya fayda ediyor. Hemen sıcacık yapıyor içerisini ve makine duruyor. Dereceden emin olamadım. Bir ara burada 38.1 gösteriyor. Şu an içerisi 37.2. Bir de normal eski zaman tipi termometre koydum. Ona da kaç diyormuş? 36 diyor. Şu an elimi sokuyorum, içerisi sıcacık. Ev gibi. Sistem normal çalışıyor. Nem oranı da 45. Yani 40 ile 50 olması gerekiyormuş ilk 18 gün. Yani sonuç olarak bugün dahi başlayabilirim yumurtaları koymaya diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Turşu Bey? Karar verdik. Yumurtalarımızı koyacağız. Köy yumurtalarımız. Döllenmiş yumurta. Satın alma, marketten alma yumurta değil. Minnakları daha arkaya koyacağım. Ön tarafa daha büyüklerini seçtim.
Bakalım hepsini alacak mı? Şöyle hafif lekeli yumurtalar var. Normalde böyle yumurtalar tercih edilmiyor ama yapacak bir şey yok. Elimizde yalnız bunlar vardı. Şöyle farklı renklerde birisi daha siyahımsı. Çeşit çeşit civciv çıksın diye farklı yumurtalar seçtim. Ne kadar fark var yumurtaların arasında. Hatta bu da daha ortası. Bakalım başarabilecek miyiz? Ne tür minnak civcivlerimiz olacak? Allah'ın izniyle. Bunlardan iki tanesi bizim tavukların yumurtasıydı. Şu iki tane büyük olan bizim tavukların yumurtası. Bunları ayrıyetten kaybolmasın diye işaretledim. Bizim kümesin soyu sürsün diye. Şu an kapı açık olduğu için bir nem kaybımız var. Şu üstteki streç folyoyu kestim. Kesili yerden bantla tutturdum ki daha ayan görünsün görüntü. Şu an göründüğü üzere yumurtalarımız içeride kıvrıla kıvrıla yatıyorlar. İçerisinin sıcaklığı şu an için 37,3, nem oranı 45. Kapısını açtığımızdan dolayı bir düşüş yaşadık. Ama o yavaş yavaş yükselecek şimdi. Kuluçka makinamız aynen bu şekilde göründüğü üzere yazıcıdan kuluçka makinesi yaptık. Hatta şöyle bir kapağı daha var. Yazıcıdan civciv basıyoruz karım. Sen ne diyeceksin?
İnşallah hepsi çıkar. Renkli renkli, tombik tombik, tatlışko tatlışko severiz onları kocam.
Ondan sonra turşuya arkadaş mı olacaklar?
Evet. Turşu ne yapacak acaba görünce?
Bakacağız. Hepsini kayıt altına alacağız karım. Şimdi ben dereceyi bir de biraz daha yükselttim. 38'den yukarı çıkardım ki içerisi 75'i geçsin biraz. 37,3 37,7 arası diye yazıyordu. Yapay zekaya sordum. O şekilde bir derece verdi. Onun dediğine uyacağız. Turşu da öpücük atıyor bize. Şu an 38,1 oldu. 38,2 3'te duracak herhalde. 3'te hala durmadı. 4'te mi duracaksın arkadaşım? Kaça ayarladığımı da unuttum ki. Tamam, 4'te durdu. 4'te durduğunda şu an içerisi diyor 37.8 derece diyor. Bir tık fazla aslında. Şu an durar durmaz hemen yavaş yavaş düşüş yaşıyoruz.
Ama tavuk yumurtası sıcağa daha bağışıklıymış, daha ihtiyaç duyuyormuş. Bazı yerde baktığımda şey diyordu, 37,5'tan 38,5 arası tavuk yumurtası olabilir diyordu. Bu sıcaklık bence normal. Bu şekilde devam edeceğiz. Yumurtalarımız bakalım nasıl verim verecek. Şu tek yumurtanın bir tanesi ampule yakın kaldığı gibi hissediyorum. Şu kısımdaki onu oradan alsam mı bilemedim. Hatta şu kısımda biraz daha boş bölme var. Oraya da koyabilirim hatta bir iki yumurta. Hatta babam şey demişti, bir tane daha yumurta ayırdım demişti bizim kümesten. Şunla bir tane de bizim kümesteki yumurtayı iki tane daha ekleyebilirim şu tarafa doğru. Nem oranı %49'a yükseldi. 50'den aşağı düşmemesi lazım. Kapısını açtığımızdan dolayı düştü. 37,5'ta tekrardan aktive edildi bizim şey. Derece olarak sıcaklığı tutuyor. O zaman makinamız hayırlı olsun. İnşallah Allah izniyle cugularımızı, cugu biz civciv cugu deriz, cugularımızı çıkarırız. Şu kısımda biraz aralıklar var taze oksijen girmesi için. Bence iş yapar gibi görünüyor şu anki makinamız. Canon kuluçka makinesi. Elektronik mağazanızdan ısrarla isteyiniz. Şurada da civcivlerin renklerini, cinsiyetini seçebiliyoruz. Siyaha basınca erkek, yeşile basınca dişi oluyor. Burada da sarı, siyah, kahverengi, kırmızı civcivin rengini basabiliyoruz karım.
<laughs> Çok iyiymiş.
Teknoloji çok ilerledi. Şu an 37.8'de içerisi 37.8, 38.4 diyor. Neyse iyi o. Bu şekilde bırakıyorum onu. Sık sık kontrol edeceğim. Nem oranını gözetleyeceğim. Nemde düşüş var. 48-50'den yukarı olması lazım. Onu ben gözetlerim. Bu video bu kadar şimdilik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Çıkılık.
Tat tat tat.